Bazı gazeteler Orman Bakanlığı'nın ve devletin pek fazla müdahale etmediğini iddia etti ama İzmir'de Murat Bakan, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve belediye başkanları da özellikle vali ne zaman ararsak telefonun ucunda, Orman Müdürlüğü keza aynı, hep birlikte siyasi kaygıları bırakıp çalışıyoruz diye teşekkür de etmişlerdi. Ama Sözcü Gazetesi yine yapacağını yapıyor. Sözcü Gazetesi hükümete karşı olabilecek tüm varyasyonları masa başında hükümet aleyhine her şey yapmaya çalışıyor. Orman yangınlarında özellikle Orman Bakanlığı ilgisiz olduğunu, liyakatsiz olduğunu, başarılı olmadığını söylüyor. Aynı anda 247 yangın çıkmış. 247 yangına ikişer uçak göndersen 500 uçak yapar. 3 helikopter göndersen 600 helikopter yapar. Dünyanın hiçbir yerinde böyle 600-700 tane yangın uçağı ve helikopteri yoktur bu arada, onu da söyleyelim. Sözcü Gazetesi manşetinde bakanlıkta liyakatli yönetici yok, orman yangınlarını bunlar mı söndürecek diye manşet atmış. Tam tersi vah tüh ne yapmamız lazım, nasıl bir milli beraberlikle tekrar yanan yerleri canlandırmamız lazım diye bununla ilgili bir çalışma yapacağı vakit Sözcü Gazetesi ortalığı karıştırmak için her zamanki gibi yapması gerekeni yapmış. İşte yangınları söndürecek kişilerin meslekleri demiş. Durmuş böyle orman yangınlarında zarar gören vatandaşları ve yapılması gerekenleri değil, boya fabrikasında müdür ve Arap TV'sinde yönetici Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı diyor. Evet, ben ara sıra diyorum ya, bana Konut Bakanlığı'nı verin, Türkiye'nin barınma sorunu 6 ayda çözeceğim diye. Şimdi beni bakan yapsalar, bu gazete diyecek ki ya emlakçıyı bakan yaptı diyecek. Ya kardeşim işin içinden geliyoruz biz. 34 yıldır tam böyle barınma sorunlarının içerisinden gelen bir insan. Burada adam kalkıp da bir belediye başkanı, bir milletvekili kalkıp her türlü meslekten olurken burada bakan yardımcıları da bir doktor olamaz mı? Bir avukat olamaz mı? Yani saçma sapan şeyler yapmış. Tam tersi fabrika müdürü, İTA amiri yöneten, hesap bilançosunu yapan bir vatandaştır. Orman Bakanlığı'nda orman mühendisleri orada görevlidir. Orman mühendisleri çalışmaktadır. Ama yöneticiler içerisinde de liyakatli, daha önce yöneticilik yapmış insanlar var. Sözcü Gazetesi yine ortalığı karıştırıyor. Türkiye'nin ormanları 5 gündür yanıyor diyor. Orman Bakanlığı ayakta uyuyor diyor. Yani kim müdahale ediyor o zaman? Kim söndürüyor?